Herkese merhabalar. Ben Despa Eğitim Danışmanlığı'ndan Batuhan. Bugün çok fazla soru aldığımız öğrencilerimizin de merak ettiği Rusya'da internetten online nasıl alışveriş yapacağız? Bunlar burada gelecek mi? Nasıl teslim alacağız? Nasıl iade edeceğiz? Gibi birçok sorunun cevabını göstereceğim ve alışveriş yapabileceğiniz online sitelerini tanıtacağım. Bunlardan da nasıl alışveriş yapabileceğinizi anlatacağım. Çok, çok fazla söz uzatmadan gelin nasıl alışveriş yapabileceğimize hemen başlayalım. Arkadaşlar Google'a geldim ve buraya ozon.ru yazıyorum. İlk çıkan web siteye giriyorum. Şimdi burayı göreceksiniz ve yani birçok şey Rusça, işte aradığımı nasıl bulacağım, benim Rusçam yok, nasıl sipariş edeceğim veyahut da nasıl bilgilerimi gireceğim gibi birçok soruyla karşılaşabilirsiniz. Bunun için sizlere çok basit bir şey öğreneceğim. Google Chrome'un her bilgisayarda olan standart bir Google Chrome özelliği, hatta telefonlarda bile bunu yapabilirsiniz. Boş bir alana sağ tıklıyorsunuz ve bakın İngilizce diline çevir var. Ben de bu açık olduğu için ben Rusça bir sayfayı İngilizce görüntüleyebiliyorum. Siz derseniz ki benim İngilizcem de iyi değil. Buradan çeviri seçeneklerine gelip başka bir dil seçip Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. Mesela ben hemen hızlıca seçeyim Türkçemizi. Çevir dediğiniz zaman bu sayfa artık Türkçe oluyor. Kataloğa geldiğinizde akıllı telefonlar, dizüstü bilgisayarlar, tabletler, işte kıyafetler, kadın, erkek, kot vesaire birçok şeyi Türkçe bir şekilde görüntüleyebileceksiniz. Ben İngilizce kullanıyorum daha iyi ve daha düzgün bir çeviri olduğu için. Şu an bakın sayfayı çevirdiğim için işte elektronik olsun, The Shops olsun birçok yeri anlayabiliyorum. Bu siteyi kullanmanın en basit yolu şurada bulunan kataloğa tıklamak arkadaşlar. Burada her şey ayrı vaziyette bulunmakta. Elektronik alacaksınız, işte telefon olsun, işte laptop olsun, tablet olsun birçok şeye ulaşabilirsiniz. Hemen bir aşağısında işte kıyafetler, kadınlar için, erkekler için, erkekler için olanlar aşağıda veyahut da işte ayakkabı olsun, ihtiyacınız olan herhangi bir şey olsun. Buradan tıklayarak istediğiniz ürünü seçip belirleyebilirsiniz. Öğrencilerin buradan sık sık alışveriş yaptığı şeyler mesela kettle olsun, şarj kablosu, şarj aleti, kulaklık, bu gibi küçük tefek elektronik aletleri internette çok uygun alabilirsiniz. Mağazalarda yüksek meblağlar vermenize gerek yoktur. Örneğin ana sayfadan bir ürün belirleyip satın alalım. Mesela bakıyorum şurada. Evet, şurada çok inanılmaz derecede ucuz bir akıllı telefon var. Telefonunuz kırılmış ve tamir ettirmeyecek olabilirsiniz. Bunun için herhangi bir önüme geçen bir telefon açtım. Bunu satın almak istediğimizde şurada saatlik teslimat yapan bir kurye var. Ekspres kargo bu. Buna ihtiyacınız yok. Mavi butona tıklayacaksınız. Kartıma yani sepetime ekle diyeceksiniz. Burada basket var satın alacağımız şeyler. Şurada Go'ya da tıklarsak zaten bizi sepetimize yönlendirecek. Burayı Rusça olmuş olsaydı şu şekilde görüntüleyecektik.
Böyle görüntüleyeceğiniz için de kafanız biraz karışabilecekti doğal olarak. Ben İngilizce kullanmanızı veya Türkçe kullanmanızı tavsiye ediyorum. Buradan checkout dediğimiz zaman alışveriş yerine açılacak. Buraya kart bilgilerinizi girdiğiniz zaman satın alabileceksiniz. Peki iteminizi, daha doğrusu eşyanızı nasıl satın alacaksınız? Burada how to obtain kısmı var. Buna change diyeceksiniz. Burayı size zaten ilk başta seçtirecek arkadaşlar. Haritalardan size yakın olan yüzlerce konumdan birini seçiyorsunuz. Örneğin ben Kazan şehrinde yaşıyorum. Şu görmüş olduğunuz kısım Kazan Federal Üniversitesi'nin o güzel fotoğraflardaki Üniversite Village dediğimiz yurdu. Bakın oranın hemen yakınında her noktasında teslim alabileceğiniz kargo yerleri var. Buradan tıklayacaksınız nereye siparişinizi istiyorsanız. Burayı mı seçtiniz? Tamam. Pick up for free diyeceksiniz. Ücretsiz buradan teslim al. Kart bilgilerinizi gireceksiniz. Buraya new card deyip kart bilgilerinizi gireceksiniz. Pay online dedikten sonra ödemenizi tamamlayacaksınız. Ancak şuna değinmek istiyorum. Rusya'da Ziraat Bankası'nda komisyonsuz para çekebilirsiniz. Ancak alışveriş yaparsanız bu komisyona girer. O yüzden çekmiş olduğunuz paralarınızı Rusya'da bizim sizlere çıkarttığımız Siberbank kartınıza yükleyin. Siberbank kartınızla alışveriş yapın. Böylelikle komisyon da olmadan dilediğiniz ürünü dilediğiniz noktaya sipariş edebilirsiniz. Bu noktalardan bu ürünleri nasıl teslim alacağınızı da göstereceğim. Örnek olarak benim sipariş ettiğim bir ürünüm var. Sizlere onu göstereyim. Bir fön makinesi, bir de bilgisayarım için bir mousepad satın aldım. Peki sipariş aldığım ürünü orders kısmından görebiliyorum. Arkadaşlar burada satın aldığınız ürünler çıkıyor. Ne zaman aldınız, ne yaptınız ve o noktaya gittiğinizde şu numarayı vermeniz gerekiyor sadece. Yani telefonunuzu çevirip gösterseniz bile, benim siparişim bu deseniz bile size ürününüzü teslim ediyorlar. Order kısmından, siparişler kısmından eşyanızın gelip gelmediğini takip edebiliyorsunuz. Mesela benim burada teslim alındı yazıyor. Ben bu siparişimi teslim aldım. Ürünüm geldiği zaman buraya kırmızı bir şekilde ürününüz geldi, gelin alın diyorlar ve 5 gün 6 gün bir bekleme süreleri oluyor. 5 gün içerisinde gidip almanız gerekiyor. Arkadaşlar merhaba, biraz rüzgarlı bir günde. Ürünlerim geldi. Size az önce haritadan gösterdiğim bir noktaya getiriyorlar. Burada mağazanın adında veyahut da büyük böyle marketlerin içerisinde yerleri oluyor teslim alabileceğiniz. Ozon'dan sipariş etmiştim. Bakın burada ayaküstü girebileceğim bir Ozon mağazası bulunmakta. Buraya girip gelen kodu vereceğim ve ürünümü teslim alacağım. Burada gelen siparişleri doğrudan deneyip de olup veyahut da olmadığı şeklinde dönüş yapabiliyorsunuz. Benim ürünlerim burada şu anda. Da спасибо большое ya буду. Ürünleri açıp denememi istedi. Ürünlerime baktım. Herhangi bir sorun problem yok. Aldım ve doğrudan evime geri dönüyorum. Her ne kadar yabancı bir ülkede olsanız da online alışveriş yapmak bu kadar kolay ve basit bir şey. Burada çok fazla sorulan bir şey vardır. Ya işte hocam siparişimiz yurda gelir mi?
Veyahut da biz yoksak yurtta nereye koyacaklar? Ya bu gibi sorunlar yaşamamak için yurdun yanında yüzlerce bu tarz noktalardan bulunmakta. Yakınınızdaki bir yere sipariş verebiliyorsunuz ki benim evim olmasına <laughs> rağmen ben bile bu tarz noktalara sipariş veriyorum. Çünkü beni de evde bulamıyorlar. Her daim öğrencilerimizin yanında bulunuyoruz veyahut da dışarıda kendi işlerim olmuş oluyor. Bu tarz bir noktalara sipariş veriyorum. Ürünler mağazasına göre değişiklik gösterebiliyor ama bildiğim kadarıyla en az 5 gün bu tarz noktalarda bekliyor arkadaşlar.
Peki alışveriş yapabileceğiniz mağazalar bu kadar mı? Tabii ki de değil. Örnek olarak Media Market olarak görebileceğiniz mvideo.ru sitesinden alışveriş yapabilirsiniz. Ve burası da yine indirimlerin bulunduğu ve teslimat konusunda çok daha esneklik sağlayan bir firmadır. Buradan da yine aynı şekilde siteyi İngilizceye, Türkçe'ye çevirip alışveriş yapabilirsiniz. Rusya'nın en meşhur sitelerinden birisi de Yandex Market'tir arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde birçok elektronik alet, kıyafet ve benzeri birçok eşyayı normal veyahut da uygun fiyatlara satın alabiliyorsunuz. Bu web siteyi Trendyol gibi düşünebilirsiniz ve genellikle çok daha uygun fiyatlara satın alma imkanınız mevcuttur. Rusya'nın vatan bilgisayarı diyebileceğimiz bir web site var önümüzde. Burası DNS Market zinciri. Burada Kazan'da dahi en az 10 tane şubesi bulunan çok geniş Rusya'daki bir ağa sahip. Garanti konusunda ekstradan imkanlar sunan bir firmadır. DNS'i vatan bilgisayarı gibi düşünebilirsiniz. Buradaki fiyatlar çok uygun <laughs> olmamakla beraber garanti anlamında daha geniş imkanlar sağlar. Yani kısacası Rusya'da alışveriş yapabileceğiniz birçok online mağaza var. Bunları internete yazarak siz de bulabilirsiniz. Size son bir tane daha göstermek istiyorum. Styling Russia dediğimiz bir web site var arkadaşlar. Burası da yine Trendyol, Hepsiburada gibi online olan uygun fiyatı satın alabileceğiniz ürünler içerir. Kullanımı da gayet basittir. Bu tarz web sitelerden alışveriş yapmanızı bir şiddetle tavsiye ediyoruz. Çünkü siz örnek veriyorum 500 liralık bir küçük ev aletleri siparişinizi niçin 200 liraya satın almıyorsunuz? Bu 300 lira sizin cebinizde kalacak bir meblağdır. Sizin olmasa bile ailenizin cebinde kalacak meblağdır. Bu tarz ufak detaylar hem eğitim hayatınızda hem de buradaki yaşam kalitenizi arttıran, sizi daha ileriye taşıyan şeylerdir. Bunu lütfen unutmayın. Aklınıza takılan, Rusya'da üniversite okurken takılabileceğiniz sorunları, problemleri ve bunların çözümlerini paylaşmaya devam edeceğiz. Bu yüzden lütfen YouTube kanalımızı takipte olun. Despa Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı hepinize çok iyi ve kaliteli eğitim hayatları diler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.